Merhaba değerli seyirciler, İçel TV'ye hoş geldiniz. Mersin'de yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız ve ilk konumuzda tabii ki siyaset. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan genel seçimlere yönelik son listeler, milletvekili aday listeleri bugün Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilecek. Tabii ki seçime girecek bütün partiler adaylarını belirlediler değerli seyirciler ve sosyal medyada adayların isimleri dolaşıyor, listeler dolaşıyor ama tabii ki bunlara ne kadar güvenebiliriz, bu da ayrı bir konu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesi de resmi olarak açıklanmasa da basına sızdı değerli seyirciler ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin'de milletvekili aday isimleri belirlendi. Kimler Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mersin'de milletvekili adayı olarak gösterildi? Haberimize bakalım efendim. Büyük ölçüde şekillendiren Cumhuriyet Halk Partisi'nde ön seçim ve eğilim yoklaması sonucu belirlenen adaylar dışında listelere girecek isimler belirlendi. Mersin'de ilk sıra kontenjanının iptal edildiği, dördüncü sıra kontenjanının ise sanayici Mustafa Baysan için kullanıldığı belirtildi. Cumhuriyet Halk Partisi 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan genel seçimlere Mersin'de şu isimlerle girecek. Birinci sıra adayı Hüseyin Çamak, ikinci sıra adayı Fikri Sağlar, üçüncü sıra adayı Aytuğ Atıcı, dördüncü sıra adayı Mustafa Baysan, beşinci sıra adayı Serdal Kuyucuoğlu, altıncı sıra adayı Sibel Gazi Tabel, yedinci sıra adayı Ebru Çalışkan, sekizinci sıra adayı Seyit Özanar, dokuzuncu sıra adayı Ali Koç, 10. sıra adayı Nevin Zaimoğlu, 11. sıra adayı Celal Çelik. Değerli seyirciler, Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz geride bıraktığımız günlerde bir toplantı gerçekleştirdi ve yapmış olduğu bu toplantıda belediye başkanlığı görevinde bulunduğu süre içerisinde, bir yıllık süre içerisinde seçimler öncesinde Mersin kamuoyuna açıkladığı projelerin hangilerinin ilk adımını attı, hangilerini gerçekleştirdi ve ileride gerçekleştireceği projelerin de hangilerinin oluşumunu sağladı. Bu konuda Mersin kamuoyunu bilgilendirmişti.
Tabii Sayın Kocamaz'ın yapmış olduğu bu bilgilendirme toplantısındaki bazı konular Mersin gündeminde tartışılmaya başlandı. Hala da tartışılıyor. Ve AK Parti Mersin İl Başkanı İsmail Taşpınar da AK Parti il binasında düzenlemiş olduğu bir basın toplantısıyla Sayın Kocamaz'ın bu bilgilendirme toplantısını değerlendirdi. Ve Sayın Kocamaz'ın biz herhangi bir hizmetini göremedik. Sayın Kocamaz bir yıllık süre içerisinde başkanlık görevinde bulundu ama yine vaatlerde toplantıda vaatlerden bahsetti dedi. AK Parti Mersin İl Başkanı İsmail Taşpınar, partisinin il başkanlığında düzenlediği basın toplantısıyla Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'ın görevdeki birinci hizmet yılını değerlendirdi. 30 Mart seçimlerinden bugüne kadar sorumlu siyaset, sorumlu muhalefet anlayışıyla belediyenin çalışmalarıyla ilgili eleştiri ve değerlendirmelerde bulunmadıklarını anımsatan Taşpınar, Başkan Kocamaz'a hizmet için süre verdiklerini söyledi. Ancak başkanın dişe dokunur bir iş yapmadığını belirten Taşpınar, Başkan Kocamaz'ın tüm icraatlarının da kavgasız olmadığını, geldiğinden bu yana Mersin'in huzurunu kaçırdığını savundu. Açıklamasını Başkan Kocamaz'ın seçimden önce dağıttığı projelerini içeren kitapçığı eline alarak devam ettiren İsmail Taşpınar, biz aslında bu toplantıyı tam 30 Mart'ta yapacaktık. Ancak belediyenin hesap verme toplantısı düzenleyeceğini öğrendik ve bekledik ve bu toplantıda Mersin'in faydasına şunları yaptım diyecek herhangi bir iş göremedik dedi.
Söz uçar, yazı kalır. Kendisinin vermiş olduğu sözlerin haricinde hiçbir konuya temas etmeyeceğiz. Biraz sonra bunun değerlendirmesine geçeceğiz ama bundan önce bir yıl boyunca Mersin Büyükşehir Belediyesi neler yaptı? Bunlara bakalım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yapmış olduğu hesap verme toplantısında sizler de basın mensupları olarak oradaydınız. Ben bir yıl boyunca şu şu icraatları yaptım diyebilecek ortaya hiçbir şey koymadığı gibi yeniden sanki seçime girecekmiş gibi, yeniden belediye başkanı adayı olmuş gibi yine ileriye dönük yapacağız diye taahhütlerde, vaatlerde bulundu. Dişe dokunur, ben bir yıl boyunca şunları yaptım Mersin'in faydasına diyebilecek maalesef hiçbir çalışma, hiçbir icraat görmüyoruz. 30 Mart'ta yerel seçimler yapıldıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız seçim öncesi ekibimizle, kadromuzla, 20 yıllık Tarsus tecrübemizle hazırız diyerek Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni kazandı.
Ancak tüm bunları söylemesine rağmen Büyükşehir Belediyesi'ndeki ekibini ve kadrosunu deneme yanılma yöntemiyle oluşturmaya çalışıyor. Bunların hepsine basın mensupları olarak sizler de şahitsiniz. Bir yere daire başkanı getiriyor, bir ay sonra alıyor, onu tekrar bir başkasını getiriyor. Bu kadar büyük bir şehrin belediyesine, belediye başkanlığına yönetmeye talip olanların önceden bu konularda tecrübeli, birikimli arkadaşları hazır olması lazımdı. Bunları sizlerin takdirine sunuyoruz. Geldikten hemen kısa bir süre sonra belediye tesislerinde insanların kendi ana dilde düğün yapmalarına engelleyici yasaklar koydu. Bu yüzyılda artık Türkiye'deki son gelişmelere göz önüne aldığımız zaman özgürlüklerin alabildiğine genişlediği özellikle AK Parti iktidarı döneminde bizim belediye başkanımız Mersin'de yaşayan tüm unsurları düşünmeden, bunların tamamını burada yaşayan insanları değerlendirmeden ana dilde insanların eğlenmelerini, düğün yapmalarını yasakladı. Yine parkomatı iptal etti şehir içerisinde. Park çilesini tekrar başlattı. Kaldırımların kenarına dikilen dubalar trafiği rahatlatmak yerine çok daha fazla sıkıştırdı. Tulumba Köprüsü'nü yıkma kararı aldı belediye. Biz bu yıkma kararını olumlu görüyoruz ancak şehirde trafiğin sıkışık olduğu yerlere önce çözüm bulmasını, ondan sonra tulumbanın yıkılmasını doğru buluyoruz. Şu anda Tulumba Köprüsü'nde herhangi bir trafik sıkışıklığı yok. Evet, yıkılması da gerekir. Ancak şehrin çok kritik noktalarında, çok önemli yerlerinde şehir akşamları ve sabahları trafik sıkışıyor. Önce bu sıkışıklıkların çözülmesi için gerekli köprülü kavşakların yapılmasını, ondan sonra tulumbanın yıkılmasını doğru buluyoruz. Hasılı kelam, bir yıl boyunca belediye başkanımızın yapmış olduğu icraatlardan akıllarda kalanlar bunlar. Hiçbir icraatını kavgasız yapmadı. Yapmış olduğu her şey kavgayla. Ve bunun yanında da geldiğinden bu yana da şehrin huzurunu kaçırdı belediye başkanı maalesef. Siz basın mensubu olarak sizler de yakından takip ediyorsunuz. Bizim teşkilat olarak izlediklerimiz, bir yıl boyunca icraatlarla ilgili aklımızda kalanlar bunlar.
Değerli seyirciler, İsmail Taşpınar'ın, AK Parti İl Başkanı'nın yapmış olduğu bu açıklamaya yönelik de tabii ki bazı eleştiriler gelmeye başladı. Bu eleştirilere de önümüzdeki günlerde yer vereceğiz. Yine haber programlarımızda ve haber bültenlerimizde diyoruz. Diğer önemli bir gelişmeye gelecek olursak Merfest, Mersin Uluslararası Müzik Festivali bu yılda 14. kez gerçekleştirilecek. Festival ne zaman başlayacak ve ne kadar devam edecek ve bu festival içerisinde kimler konuk olacak? Bütün ayrıntılara birazdan yer vereceğiz ama bu festivalin tanıtım toplantısı Merfest bürosunda gerçekleştirildi ve burada başta Selma Yağcı ki festivalin oluşumunda ve devamında çok önemli bir isim kendisi, bir açıklama yaptı. Festivalin tanıtım toplantısında festivalle ilgili neler söylendi? Önce onları bir izleyelim.
Sevgili dostlarım, hep birlikte yola çıktık sizlerle beraber 14 yıl önce ve 14 seneyi geride bırakıvermişiz bakın. Böyle başarılı, insanı mutlu edecek işlerle uğraşırsanız zaman çok çabuk geçiyor. Yaşamınız azalıyor. Ama yine de şanslısınız çünkü o kadar pozitif, o kadar paylaşabileceğiniz, o kadar çok insanı mutlu edeceğiniz bir iş ki bu, yaşamınızdan da gitse değer bence. Kısaca bir özgeçmiş yapıyorum. Hepinizin bildiği, işin duygusal konuşması benim. Diğerleri bu işin içinde yer alan arkadaşlarımın olacak. Bundan 14 yıl evvel başladığımızda Mersin Uluslararası Müzik Festivali diye başlamamıştık işe, birçoğunuz biliyorsunuz. Mersin Devlet Opera ve Balesi'nin 10. kuruluş yılı hazırlıklarını yapıyorduk. Ve bu hazırlıkları yaptığımız kişiler ne yazık ki artık yıldızlardalar. Henri Atat, Profesör Nevit Kodallı, Doğan Akça gibi.
İrfan Solmazer,
İrfan Solmazer komutanımız gibi.
Kudret Ünal, evet.
O kadar güzel bir program çıktı ki ortaya, şöyle fazla konuşmadan, Fazıl da burada. Fazıl'cığım neredesin? Sen de vardın o gün, hep beraberdik. Ya bunu festivale çevirelim, bu bir uluslararası festival olmaya çok yakıştı dedik ve Mersin Uluslararası Müzik Festivali 14 yıl evvel bu şekilde başladı ve her yıl çıtasını, başarı çıtasını, tanınım çıtasını yükselterek bugünlere geldik. 2007 yılında EFA'ya, yani Avrupa Festivaller Birliği'ne girmeyi başardık hepinizin bildiği gibi. O zaman dünyanın gözü üstümüze çevrildi.
Ne güzel ki. Avrupa Birliği'ne henüz giremedik ama EFA'ya girebildik. Bu çok güzel bir başarıdır bence. Bu kent, bu kentte yaşayan hepimiz, bu kent halkı fazlasıyla bu çalışmaları hak ediyor diye düşünüyorum. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Çocukluğumun Mersin'ini hiç unutamıyorum. O kadar kozmopolit, o kadar değişik dil, din ve ırktan insanların el ele, omuz omuza yaşadığı bir kentti burası. Ve ne ilginçtir ki, bunu hep söylüyorum ama yine de söyleyeceğim. 6 yaşında mıydım, neydim, annem elimden tutup, o zaman burası kültür merkezi değildi, halk evi diye biliyorsunuz anılıyor, biliniyordu. Nereye gidiyoruz anneciğim dediğimde, beraber Madame Butterfly'ı izleyeceğiz kızım dedi bana. Düşünebiliyor musunuz? Kaç sene önce olduğunu söylemiyorum, yaşım çıkar. Olay bu. Yaklaşık sanıyorum 60 kadar devlet var EFA'nın içinde. Doğru biliyorsam.
Evet, o orası öyle.
Onların da artık gözü hep üzerimizde. Dolayısıyla biz sizlerle birlikte her sene daha güzel fotoğraflar vermek durumundayız. Yalnız kentimiz için değil, ülkemiz için. Büyükşehir Belediye Başkanımız temsilcisi Aşkın Bey'i çoğunuz tanıyorsunuz. Ona da söz verelim isterseniz kısaca.
Evet.
Başkan yardımcımız olarak.
Sevgili arkadaşlar,
Başkan yardımcımız olmayı söylemeyi unutmuşum. Benim yardımcım.
estağfurullah.
Yürütme kurulunda.
Hepiniz hoş geldiniz. Uluslararası Müzik Festivali bu yıl 14.sünü yapacak ve geçtiğimiz yıllara göre farklı bir festival izleyeceğinizi umuyoruz. Çünkü geçtiğimiz yıllarda bugüne kadar geçen zamanda edindiğimiz tecrübe, deneyim ve değerli halkımızın ve müzik eleştirmenlerinde görüşlerini dikkate alarak bu yıl sanat yönetmenimiz Sayın Erdoğan Şanal Bey ve Yürütme Kurulu, Yönetim Kurulu'yla birlikte gerçekten tüm şehrin görüşünü alan, tüm dinamikleri hep birlikte aynı gönül içerisinde hareket edilen bir müzik festivali hazırlandı. İnşallah bu festival hepinizin de hoşuna gidecektir ve hepinizin de beğenisini kazanacaktır diye umuyoruz. Çünkü geçtiğimiz yıllardan daha bir dinamik, daha böyle katılımcı bir Festival hazırlığı içerisindeydi tüm arkadaşlarımız ve kentin tüm dinamikleri de bu festivale katkılarını ortaya koydular. Onun için de kendilerine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyoruz hepsine ve tüm buradaki yürütme kurulu, yönetim kurulu ve ofiste çalışan, bize hizmet ve destek veren tüm arkadaşlarımı da burada tekrar kutluyor ve teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz çoğunuz ama biliyorsunuz bizim bir sanat danışma kurulumuz var. Burada gerçek sanatçılar bize, size, kentimize hizmet ediyorlar gönüllü olarak. Cihat Aşkın gibi, Remzi Buharalı gibi, daha evvel Profesör Evin İlyasoğlu gibi ve şu anda yanımda oturan İbrahim Yazıcı gibi. İbrahim Yazıcı'yı herhalde tanımayanınız yoktur. O dünya güzeli bir insandır. Yüreği sıpsıcak, sevgi doludur. İsteyerek verir ve bakın kalktı geldi, basın açıklamamızda bile şu anda var. Onlar bize programları hazırlıyorlar. Yürütme kurulumuza geliyor programlar. Yürütme kurulunda her sponsorun bir temsilcisi var. Onlar konuşuyorlar. Onlar da şu da olsa olur mu, bu olmasa mı deniyor. Ve ondan sonra Sanat Etkinlikleri Derneği'ne ilk yola çıktığımızda Kültür Merkezi Derneği'ydi derneğin adı. Değişti. Şimdi Sanat Etkinlikleri Derneği'ne geliyor. O dernek eli taşın altına sokan, parasal işleri yapan, mukabeleleri yapan, bu işi götüren dernek ama güzel bir şey var. Bizim bir muhasebecimiz, bir de yeminli mali müşavirimiz var. Bizim elimize neredeyse hiç para değmiyor. Büyükşehir Belediyesi bu konu için ayırdığı parayı belli sanatçılara fatura karşılığında ödüyor. Bu da bizim alnımızı çok ak pak ve açık kılıyor.
14. Uluslararası Mersin Müzik Festivali 28 Nisan tarihinde başlayacak değerli seyirciler ve bu 28 Nisan tarihinde Kongre ve Sergi Sarayı'nda yapılacak olan bir yarışma niteliği taşıyan konserle geleneksel hale geldiği üzere bu yılki festivalin bestesi belirlenecek. Tabii ücretsiz konserlerin yanı sıra, aktivitelerin yanı sıra ücretliler de olacak. Ücretsizlerden bahsedelim. 28 Nisan'da ki bu beste belirleme konseri ücretsiz olacak. Bunun haricinde 1-8 Nisan tarihler arasında Mersin Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası Marina'da ve Uray Caddesi'nde birer konser verecek. 9-10 Mayıs tarihlerinde dünyanın önemli tenorlarından Hakan Aysev Mezitli'de, Soli Pompeipolis'te ve Pozcu'da Sanatçılar Meydanı'nda bir konser verecek. 15-16 Mayıs tarihlerinde Mersin Polifonik Korolar Derneği bir konser verecek Mersin Kültür Merkezi'nde. Ayrıca 15, 16, 17 Mayıs tarihlerinde de Türk Halk Müziği'nin sevilen isimlerinden Kubat 3 gün boyunca Mersin'de, Tarsus'ta Açık Hava Tiyatrosu'nda, Toroslar'da Amfitiyatro'da ve Mersin Üniversitesi'nde saat 20'de konser verecek. Tabii diğer konserler, diğer sanat aktiviteleri nerede, ne zaman gerçekleştirilecek ayrıntılara ilerleyen günlerde yer vereceğiz diyoruz efendim. Devam ediyoruz. Mersin gündeminde yer alan diğer bir konu, ulusal gündemde yer alan bir konuyla alakalı. Şöyle ki hatırlayacaksınız, Yalova'da Yalova Kaymakamı'nın bir okul ziyaretinde azarlamış olduğu öğretmen dışarıya çıktı valinin azarlaması üzerine. Daha sonraki günde de öğretmenler vali tarafından azarlanan öğretmene saygı amacıyla bir yürüyüş düzenlediler. İşte o yürüyüşte azarlanarak sınıftan çıkartılan öğretmen üzüntüsünden kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti. İşte Türkiye'nin dört bir tarafında bu tür böylesine bir olaya, böyle bir olayı kınamak amacıyla, valinin davranışını eleştirmek, kınamak uygun olmadığını belirtmek amacıyla ve öğretmenlerin onurlarının kırılmaması için bazı davranışlarımıza dikkat etmemiz gerektiğine dikkat çekmek amacıyla çeşitli protesto eylemleri gerçekleştirildi. Mersin'de de bir eylem yapıldı. Ayrıntısı şöyle. Mersin'de Aktif Eğitim Sen, Türk Eğitim Sen ve Eğitim İş Sendikası Milli Eğitim Müdürlüğü önünde eylem yaparak Yalova Valisi'nin görevden alınmasını istedi. Eğitimciler Yalova Valisi Selim Cebiroğlu'nun hakaret ederek sınıftan çıkardığı ve kendisi için düzenlenen öğretmene saygı yürüyüşünde kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden matematik öğretmeni Halil Serkan Öz için Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü önünde toplandı. Türk Eğitim Sen Mersin Şube Başkanı Tevabil Akıncı, Yalova Valisi Selim Cebiroğlu, sen çok yaşa, bu dünya sana da kalmaz. Bu hareketinle öğretmenimizin hayatını sonlandırdın. Galiba baban sana vali olamazsın dememiş ve sen de vali olmuşsun ifadesini kullandı. Kamu çalışanlarına yönelik şiddet olaylarının giderek arttığını ifade eden Akıncı, bunun son örneğine Yalova'da şahit olduklarını söyledi. Vali Selim Cebiroğlu'nun Termal Fen Lisesi'ni ziyaretinde meslektaşları Halil Serkan Öz'e karşı sergilemiş olduğu çirkin tutumun öğretmenin hayatına mal olan süreci başlattığını belirten Akıncı, Vali, sendikasının aldığı serbest kıyafet eylemi çerçevesinde hareket eden öğretmenimizi öğrencilerin ve meslektaşlarının huzurunda hakaretlerde bulunarak rencide etmiş, geçen bir hafta içerisinde bu seviyesizliği hazmedemeyen meslektaşımızın kalp kriziyle sonuçlanan rahatsızlığına neden olmuştur diye konuştu. Eğitim İş Mersin Şube Başkanı Hakan Boyar da Vali Cebiroğlu'nun görevden alınmasını istedi. Değerli seyirciler, Mersin yine önemli bir başarıya imza attı. Mersin İl Sağlık Müdürlüğü, Mersin İl Halk Sağlığı Müdürlüğü 2013 yılında olduğu gibi 2014 yılında da kanser tarama çalışmaları nedeniyle Türkiye birinciliğini aldı ve ödüle layık görüldü. 1-7 Nisan Ulusal Kanser Haftası dolayısıyla Sağlık Bakanı Doktor Mehmet Müezzinoğlu'nun katılımıyla Ankara'da düzenlenen ve Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Kanser Daire Başkanlığı'nın organize ettiği Ulusal Kanser Haftası Sempozyumu Halk Sağlığı Müdürleri, Kanser Şube Müdürleri, Kanser Kayıt Elemanlarının katılımıyla gerçekleşti. Sempozyuma Mersin'den Halk Sağlığı Müdürü Doktor Aytekin Kemik, Kanser Şube Müdürü Doktor Hülya Sadıkoğlu, Aktif Kanser Şube Hekimi Doktor Emel Tokatlı, Hemşire Emel Atlı, Aile hekimlerinden Doktor Sami Karaca, Doktor Gülfem Kartal, hasta yakını Dilek Coşkun ve aile sağlığı elemanı Özlem Yıldırım katıldı. Sempozyumda düzenlenen ödül töreninde Mersin 2013 yılında olduğu gibi 2014 yılında da kanser taramalarında Türkiye'de en çok tarama yapan il seçildi. Mersin Halk Sağlığı Müdürü Doktor Aytekin Kemi'ye 2014 yılı mamografi taramaları birincilik ödülü Türkiye Halk Sağlığı Kurum Başkanı Profesör Doktor İrfan Şencan ve Kurum Eski Başkanı Seçil Özkan tarafından verildi. 2014 yılında Mersin'de ve Türkiye genelinde en fazla kanser taraması yapan Mezitli Toplum Sağlığı Merkezi'ne bağlı Merkez Mahallesi Aile Sağlığı Merkezi'nde görevli Doktor Sami Karaca'ya da düzenlenen organizasyonda 2014 yılı kanser taramaları Aile Hekimi ödülü verildi. Ve efendim yerel gazetelerimize geçelim. Yerel gazetelerimiz bugün hangi konuları birinci sayfasında ve ayrıntılarına da iç sayfasında yer vererek okuyucularına aktarıyorlar. Bakalım İlk gazetemiz Çukurova. Çukurova gazetesi birinci sayfasında diyor ki Mersin'i çadır kente çevirdi. AKP İl Başkanı İsmail Taşpınar, Burhanettin Kocamaz'ın bir yılını değerlendirdi diyor gazete. AKP Mersin İl Başkanı Taşpınar, Mersin'in Burhanettin Kocamaz yönetimiyle 365 gününün boşa geçtiğini belirterek Kocamaz'ın bugüne kadar vaat ettiği hiçbir projeyi hayata geçiremediğini dile getirdi Taşpınar. Taşpınar, kavgasız bir iş yapmadı Kocamaz, İşten atılan işçiler çadır kurdu, otogar esnafı çadır kurdu, Mersin resmen çadır kente döndü dedi. Ayrıntılar Çukurova'da diyoruz ve diğer bir gazetemiz Haberci'ye geldiğimizde Haberci gazetesi de aynı konuya yer veriyor. Tembel Kocamaz başlığını atarak ve AK Parti İl Başkanı İsmail Taşpınar'ın yapmış olduğu değerlendirmeye yer veriyor başlıklarla. Başlıklara kısaca değinecek olursak, boşa geçen 365 gün dişe dokunur bir iş yapmadı. Kentin huzurunu bozdu. Diktatör bir yönetim anlayışı var. Kenti tek başına yönetmek istiyor diyor İsmail Taşpınar Burhanettin Kocamaz için ve devam ediyor. İşçiler ve otogar esnafı çadır eylemi yapıyor. Mersin çadır kente döndü. Mersin'in tanıtımını yapamıyor. Ana dilde düğüne izin vermiyor ve ekibini kuramadı. Trafik sorununu çözemedi ve davranışlarıyla, yönetimiyle partisine zarar veriyor eleştirilerini yöneltiyor AK Parti İl Başkanı İsmail Taşpınar Burhanettin Kocamaz'a. Diğer bir yerel gazetemize, Hakimiyet'e geldiğimizde Hakimiyet'te de aynı konu var. Huzuru kaçırdı başlığıyla aynı konuya yer veriyor. İsmail Taşpınar'ın değerlendirmesi yer alıyor Hakimiyet gazetesinde. Hakimiyet'ten diğer bir gazetemiz Mersin'e geldiğimizde Mersin, Dünya Mersin'de pedal çevirecek başlığını atıyor ve Mersin'de gerçekleştirilecek önemli bir uluslararası spor turnuvasının ayrıntıları Mersin gazetesinde okuyucuya aktarılıyor. Şöyle diyor ayrıntısında gazete: Mersin'de ilk kez uluslararası bisiklet turu düzenlenecek. Türkiye Bisiklet Federasyonu tarafından 9-12 Nisan 2015 tarihleri arasında düzenlenecek olan Mersin Uluslararası Bisiklet Turu'nda 11 ülkeden 100'ü aşkın yabancı sporcuyla Türk sporcular 569.4 yuvarlarsak 570 kilometrelik bir parkurda mücadele edecekler. Anamur'dan Tarsus'a kadar, Çamlıyayla'ya kadar 600-570 kilometre yol kat edecekler ve bisiklet sporcuları 2016 yılında Rio'da düzenlenecek olan olimpiyatlara katılabilmek için puan almaya çalışacaklar diyor gazete. Diğer bir yerel gazetemiz Yeni Güney'e geldiğimizde Yeni Güney projeyi bekliyorlar başlığını atıyor ve diyor ki Mersin Kültür Merkezi ile istasyon arasındaki sit alanı içerisinde kalan tarihi binaların restore edilerek turizme kazandırılması amaçlanan ve tarihe gülümseyen Mersin projesi içerisinde yer alan eski yapılar projenin hayata geçirilmesini bekliyor diyor gazete değerli seyirciler ve ekranlarınızda da gördüğünüz üzere o projede yer alan önemli bina kompleksine de fotoğrafta yer veriyor Yeni Güney gazetesi efendim. Ve Yeni Güney gazetesiyle yerel gazetelerdeki haber turumuzu da sona erdirerek bugün de İçel Gündemi programını burada noktalıyoruz. Ve Mersin'de yaşanan bütün gelişmelere haber bültenlerimizde ve haber içerikli programlarda yer vermeye devam edeceğiz. İçel TV'de kalın, hoşça kalın efendim.